Sonraki arenaya son bir tur kaldı. Bu tur benim için çok önemli. Neyse. Tık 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 tık, tamam. Zehir attım. Tık tık. Of, çok iyi öne geçtik. Şu an şövalye döndürmek için çarpı 2 bekleyeceğiz şu an. Bu arada bir önceki maç çok iyi şövalye döndürdük. Daha önce hiç şövalye döndürmemiştim. Ben en başta bile şövalye kullanmıyordum ya. En baştan beri. Hiç kullanmadım. Zehir kullandım. Kullanıyorum da. Yeni aldım. Elektro. Şu an bu deve atacak hiçbir şeyim yok çünkü zaten şey olduğundan dolayı. Aslında son anda büyücünün dikkati dağılmışken attım. Önüne hemen buz ruhu atalım. Korusun. Hiç de korumadı ama. Zaten her şeyde dikkati dağıldığı için. Tomruk atsak bile dikkati dağılıyor. Hemen ona hemen şöyle bir hasar. O zaten kalemi zehirle eritir. Baksana iskeletleri bile tek yemiyor yani. Alın ya. Ne yapacağım? <laughs> Hadi bakayım. Şöyle. Yanlış emoji yaptık. Of. Dev attı. Hemen. İki katı geldim hemen. İlk şövalyemizi attık. Hemen buz ruhu at. Döndür. İkinci şövalye attık. Hiç sıkıntı yok. Döndürmeye devam edeceğiz. İlk şövalyemiz ölmüş olabilir ama sıkıntı olmaz. Biz zaten döndürdüğümüz için bayağı bayağı atacağız. Bir tane daha attık.
Hemen iskelet ordusu. Hemen o. Şu tarafa. Okçular. Bunlar, bunlar, bunlar. Şunları hemen donduralım hemen. Çok kötü oldu. Şimdi bir sonraki maçı yeneceğim. Sonra yine tam kazanacakken yine kaybedeceğim. Yine bir sonraki haritaya geçemeyeceğim. Hep böyle olacak. Bu ne, bu nasıl bir şey ya? Görüyoruz. Hemen zor attım. Şu an okları yoksa şu tarafa hemen bir çekeceğim. Kuleyi alıp da bir kule alıp bir kule vermiş olduk. Kule takası. O uzaktan vururken o şövalyeyi ayarlayalım. Hemen. Evet tabii. Vur onu, vur onu. <laughs> Bu ne ya? Biz kaybettik ki bu maçı. Hayatımda gördüğüm en kötü başlangıç ya. Bir kere ana kuleye atılmaz, tamam mı? Oh. Ah şöyle. Bekle. Yüz yüz alamadım. Vur. Vur lütfen vur. Oh tamam. Hadi gel, öyle mini pekka atarken rahattın. Gel mini pekka yiyince ne yapacaksın acaba? Hadi sıkıyorsa bir şey at. Alamaz ki. Alamaz ki, alamaz ki. Böyle yok. Alamaz ki. Sen o iskelet ordusunu doldurmana izin verme. Ah. Hadi bakayım. Ah ne yapacağım? Hadi gördün mü? Heh. Al bir tane daha mini pekka. Yanına da elektron attım da. Lazım olur. Kardeş. Zehir bastım. Kalk mini pekka. Vur mini pekka. Vur mini pekka. Vur mini pekka. Şu an kalemi savunup hem de karşı kaleye saldırmam lazım. Her şeyi arkadan basıyorum.
Şu an şuraya bunu atmak çok riskli ama. Çünkü bayağı bizim şeyimizi eritecek. Şunu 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 şunu. Şu an kuleyi korumaya çalışıyorum. Kaleyi korumaya çalışıyorum. Tek amacım korumak. Maç bitti mi? Oh tamam, bari berabere bitti ya. Lan ben kazanmışım ya. Hay Allah. Hadi lütfen maç kazanalım. Ah. Tamam. 3000 kupalı bir adam geldi. Kulübe kullanıyor. Kardeş video mu çekiyorsun? YouTuber mısın? Niye bunlardan aldın? Alamadım. Goblin, Dev Goblin, Pekka Dev Goblin oynuyor olabilir. Aslında olmuyor olabilir. Oynamıyorsa güzel, oynuyorsa kötü. Okları yoktur umarım. Zehir attım. Hepsini alır. Tamam. Şu an hemen kulübe atacak, kulübe atacak, kulübe atacak. Tek taraflı okçu attım. Kulübe attı ama çok geç attı. Hemen şuraya bir şövalye attım. Elektronumu attım. Zehir attım, hepsini alır. Of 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 of. Eritti eritti eritti. Kul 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 kul. Kok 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 kok. Şu anda kendinin bana bot olduğunu inandırmaya mı çalışıyor? Herhalde yani. Yoksa bu kadar kötü oynamaz değil mi 3000 kupada? Yok canım, bota inandırmaya çalışıyordur beni. Ben botum diyordur ya. <laughs> Bu kadar kötü oynuyor olamazlar. Abartmasın.
Sal oğlum ya. Yani tam şövalye yaptım. Heh, at at at, aynen olacak. Tık, hadi bakayım. Bu adam full goblin oynuyor. %100 eminim. Çünkü bütün destesini gördüm o yüzden. Şunu atacağım. Üstüne şunu attım. Bitti. Bitti ki, bitti ki maç. Bir maç bitti oğlum. Oynama artık, oynama. Harita yeşil diye full goblin oynuyor ya. Deli misin oğlum? Şey yok mu lan bu, yoksa video mu çekiyor? Tövbe estağfurullah. Oynamaz ya normal bir insan. Tabii normal bir insan oynamaz. Öbürü oynar. Şu an aldım ki. Ana kuleyi açtım. Aç aç ya. Bir şey olmaz. Aldık mı? Alamadıysak baya baya üzülüyorum. Ana kuleyi açtık çünkü. Aldık ya. Tamam. Tamam, geldik. Kayıttayım. Ve 3000 kupa oldum. Biliyorum. Yukarıda gördünüz mü arkadaşlar? Easy. Bu arada artık kullanmıyorum. Aa! Bunlar ne lan? Yeni kale birlikleri mi geldi yoksa? Buna bas ya. Sonunda. Yani 3009 kupa aldık artık. Gerek olmasa da ama. Hop, tamam. Uzun bak var ya. Oradan şunlara vursaydı. Şu kulesine ben bayağı hasar yapmışım o yüzden. Oraya bir mini pekka attım. İksir harcadı bu arada. Ucunda mı ya?
Hadi lan bir şey yapmıyor. Vurmasın. Vurmasın ya. Şu tarafa at. Mini Pekka kuleye vurdu, çok kötü oldu bu. Yavru ejder atacağım. Mecbur yavru ejder atacağım. Ama okçular size güveniyorum. Bir kere vursun. Daha vurmasın. Tamam, bir kere vurdu, güzel. Elektronum. Tamam, elektronum ilk vurmadı. Tamam, ben şuraya bir tane daha. Çok geliyorlar. Bir tane iskelet ordusuyla koruma. Önüne uf. Bari o baya baya mini Pekka'ya geldi. Hatta benim yerim mini Pekka atacak kadar zaman verdi. Hemen şuraya bir iskelet ordusu yolladım. Soldan çok güçlü bir şey geldi ama ona en fazla atabileceğim şey zehir zaten kuleye alacaktı. Ama ana kuleye çok fazla vurmasın diye bir zehir attım. Tamam. Ana kulesini indirdik, hemen şuraya bir tane. Bunu atarsak arkasına da şundan. Önüne şundan. Sağına da şundan atarsak bitti. Şu an son saniyelerde kulemi almayı hedefliyor ama kaça. Maçı kazandım bile. Kaça dedim yanlışlıkla. S bir de adı. Ama ezdim. Aa, çok güzel lan. Bakalım şuna bir tane. Hiç emoji veriyor mu PES'te? Emoji sevmez. Vermiyor herhalde. Şu an şunu yeni 1300 ile yeni avcı alabilirim. Şu an avcı alabilirim. O yüzden ev varsa geliştireceğim. Çok fazla geliştirirsem avcı alabiliyorum köşeden. Hadi avcı. Geldi. Geldi de. Geldi de. Geldi. Avcı. Avcı gel.
Fırın açıldı. Avcı gelsin lütfen. Avcı. Direkt Mega Şövalye çıkardıktan sonra yeni destek kurmaya gidiyorum. <laughs> Dördüncü seviye. Arkadaşlar şu an çok mutluyum. Minyon sürüsü, minyon sürüsü. İskelet ordusundan daha iyi. Ama iki seviye ya. İki seviye kullanılmaz onu. Şu an konuşamıyorum. Fırın geldi. Evrimi yapalım. Hele hele. Dev. Eskilerin kralı. Avcı. Bütün sadece kuleye vuran adamları alabiliyor. Ve son olarak üçüncü ne geldi bana? Fırın geldi. Avcı geldi. Koleksiyondan bak. Ha, onlar gelmiş.
Fırın geldi, ağacı geldi, başka ne geldi, bir şey daha geldi. Gelmemiş. İyi bari. Şimdi bu arada Tesla'yı alacağız. Bunu alacağız, bunu alacağız. Sonra da bunu alacağız. Son tabii ki Elit Barbar alacağım. Yeni geldi. Hiçbir şey Elit Barbar arasında kullanabilirim. Hiçbir şey atmazsan önüne iki kuleye de alıyor çünkü. Ama pahalı iksir. Belki runların yerini kullanabilirim ama runlar bayağı 4.2 falan olmasını sağlıyor. Yani bayağı bayağı geliştirdim. Bunun sayesinde kaç yani şu elit barbarlara bilmiyorum. Bir izleyelim bakalım. Bilmiyorum arkadaşlar. Normal barbarlardan çok daha güçlü oldukları kesin. Ama tabii ki normal barbarlar gibi bunu alamıyorlar. Ama bir şey diyeyim mi? Bence normal barbarlardan daha fazlasını alıyorlar. Ben 8 seviye elit barbarlarım. 6 iksir. Şövalyenin yerini alabilirim. Şu an bir tur bir deneyeceğim böyle. Kötüsü de işte demek. Şövalye 3-4 iksir ya işte. 2 tane şövalye gibi düşünün. Bak şu tarafa bir şey yapmadığımız için zehir yollayabiliriz. Bence oynanmaz biliyor musunuz bu? Bu adamın oynadığı şey adım attı. Şu an boşuna orada 3 iksir harcadığımız için buraya atamadık. Neyse hiç hasar atamadılar. Direkt okçular atarak onun atacağı hasarı yarıdan daha aza indirebiliriz. Hemen yavru ejder. Elektro. Buz ruhu. Buz ruhunu yavaşlattığı kuleye vurması çok daha iyi olacak. Hemen zehir.
Kulemiz gitti diyebiliriz. Koruyamadık. Ama onun kulesini de aldık neredeyse. Hemen şunu attım. Sonra zehir attım. Baksanıza arkadaşlar, Mini Pekka'dan bile daha fazla iksir yani. Bir kere deneyeceğim herif ya. Ben bu maç hiç atamadım yani. Çok pahalı iksir olduğu için hiç atamadım. Attım bir. Bir kere attım, bir deneyeceğim. Şöyle bir zehir attım. Aslında bu arada bayağı iyi. Hemen şuraya bundan, şuraya şundan. Hemen şuraya şundan. Şuraya mini Pekka'dan. Zehir. Tam koşuş. Aldım, aldım mı, aldım mı? Çünkü hemen elit barbar. Hemen elit barbar çok güzel yakışır. Hemen iskelet ordusu da bastık önüne. Okları yok, hiçbir şey yapamaz. Zehir attım. Kuleye atacak sandım da zehir attım. Hemen şuraya elektronu aldım. Evet barbar. Kullanacağım bu arada. Maçta çok az attım ama attığım anda yani hayvan gibi hasar atıyorum. Hemen elit barbar. İkisini de alır. Elit barbar. Yani fena değil. Bu videoda bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.